Şimdi başladı.
Hadi.
Hadi üfle bakayım bana.
Hadi. İyi ki doğdun Turan.
Hepsini üfle. Kan, bunu da üfle.
Aferin, iyi ki doğdun.
Aferin. Gel bakalım.
Aferin sana.
Gel bir de öpelim dede şimdi.
Hadi dede de öpsün.
Şimdi pastaları yiyeceğiz değil mi dede?
Hadi dedenin elini öp.
Gel bakalım bir de hoppa.
Hadi.
Kalk şöyle ayağa, hoppa. Şimdi ben öpeyim seni bir.
Heh. Hadi sen de git.
Heh.
Hadi.
Şimdi bunlar...
Teyze de teyzenin yanına otur.
Ha, teyzenin yanında da otur.
Aferin. Hadi. Enes abisinden doğum günü.
Tamam. Hadi bakalım.
Aferin.
Bunlar neyse bunları orada yaparsınız. Kesersiniz.
Hadi.
Tamam.
Çok güzel. Enes abisi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel değil mi? Şimdi pasta yiyeceğiz.
Şimdi pasta yiyeceğiz. Gazozları da içeceğiz değil mi dede?
He.
Bak senin sevdiğin gazozdan da aldım ben. Bak bak bak.
Al dedesi tut, ben pastayı keseyim.
Ya. <laughs>
Hadi pastayı keselim biz.
Hadi bak.
Tut dedesi, pasta da yiyecek o. Hadi.
Aşırı doksan istedim değil mi?
He?
Aşırı doksan istedim değil mi?
Evet, çok güzel üfledin dedi.
Yavrum.